Ben Leafgame'den Emir. Bugün sizlerle bir vlogdayız. Ee, bu vlogu çekmemin sebebi benim aboneye ihtiyacım olmam. Lütfen arkadaşlarınıza bu kanalı önerin. Premium çekilişi var deyin. Şanslarını denesinler. Hmm, zaten premium videosunu da bugün yükledim. Ee, yani aboneye çünkü ihtiyacım var. Yeni premium çar aldım ve bunu da değerlendirmek istedim. Sizler için bir çekiliş yapayım dedim. Ee, o yüzden yaptım işte ya. Of. Şu an sanırsam dört videomuz var. Bu dört videonun da hepsi sesli video. Yani hiçbir acemilik yapıp sessizlik çekmedim. Biz ne yükledik? Map nasıl yüklenir yükledik. Ondan sonra ne yükledik? Proxy hatasını yükledik. Çok karşılaşanlar oldu. <clears throat> Üçüncü olarak ne yükledik? Skin'i yükledik arkadaşlar. Skin kullanımı. Herkes merak ediyordu. Dördüncü olarak da premium'umuzu yükledik. Hmm, katılımcılar çok olacak inşallah. Ben herkese önereceğim. Birazdan da video gelecek. Ee, şu an yükleniyor. Editleniyor daha doğrusu. Yani renderlanıyor işte aynı şey. Karşımda da şu an biri var, bana şey yapıyor. Yardımcı oluyor. Çünkü ben daha acemiyim arkadaşlar bu konularda. Sizin sayenizde de gelişeceğim. Ee, mikrofonum bu arada şey fazla ses almıyor olabilir. Çünkü fazla iyi bir mikrofon değil. Ama fazla alıyor. Yanında bir gösterge var şu an. O sonuna kadar çekilmiş. Neyse. Kameram da biraz bozuk, kasabilir. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, bu premium'u çektim. Yani çekiliş olacak. Çoğu arkadaşınıza önerin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Güle güle.